Bugün başıma çok enteresan bir olay geldi. Marketten içecek falan alıyordum. Kola falan da değil bu arada. Ha, farklı bir markaydı. Dayının biri şöyle yanaştı yanıma, dedi işte hiç utanmıyor musun sen Amerika'nın mallarını alıp katliama destek olmaya <laughs> falan diye. Bayağı bir sitem etmeye başladı. Dedim dayı bu kola değil sonuçta, yani her Amerikan malını da boykot etmek imkansız. Adam hala bir ton zırvalamaya falan başladı. En sonunda da ben buna şey dedim. Eyvallah dayı, kendince iyi bir şey yapmaya çalışıyorsun. Boykot ediyorsun ki bu da senin en doğal hakkın. Peki dedim kime oy verdin? Dedi AK Parti'ye verdim. İyi dedim hoş, peki Amerikan mallarına bu kadar karşıysan Amerika ile 100 milyar dolarlık ticaret yapan adama niye oy veriyorsun diye sormazlar mı adama? Klasik AKP argümanlarını kullanmaya başladı. İşte siz HDP ile birliktesiniz, size mi oy vereceğim falan diye. Dedim yanlışım var dayı. HDP ile şu an siz birliktesiniz. Hatta Öcalan'a umut hakkı falan da istediniz mecliste. Oğlum herif bir sinirlendi, bir bozuldu ama garibim yazık, verecek cevabı da kalmadı. Öyle usul usul sessiz sessiz gitti yanımdan. Ulan reis sen adamlara ne yaptın ya? Adamların seni savunmak için zaten iki tane argümanı vardı. Biri İsrail, diğeri HDP'ydi. Bir ay içerisinde iki argümanı da kendi ellerine yok ettim be. Vallahi helal olsun yani, ne diyeyim, AKP'li olmak da zor. Bugün tükürdüğünü işte böyle yarın yalamak zorundasın, yapacak bir şey yok. Trollük de zor iş be.